Mami Hayaller Aleminde. Sürekli hayal kuran Mami, bir gün yine evinin bahçesinde hayal kuruyordu. Acaba bu sefer Mami neyin hayalini kuruyordu? Bir kediyi mi, bisikleti mi ya da kaybettiği topunun bulunmasını mı? Bu seferki hayali farklıymış. Ne kedi, ne bisiklet ne de kaybettiği topunun bulunmasıymış. Diş fırçalama zamanının geldiğini düşünüyormuş. İlk fırçalama heyecanı için diş fırçası hayalini kuruyormuş. Hayaline daldı. Mami bir hışırtı sesiyle irkildi. Hayal kurarken Mami'yi korkutan neydi acaba? Hayal kurmayı fazla seven Mami yine küçük bir hayale daldı. Acaba bu hışırtı hayalini kurduğum diş fırçası olabilir mi diye düşünmüş. Yine hışırtı sesi gelir. Mami omzunun üzerinden bakmış. Hışırtının annesinden geldiğini görmüş. Annesi yanına gelmiş. Mamiciğim, bu defa neyin hayalini kuruyordun bakalım? Mami tebessüm ederek, dişlerimi fırçalamak için alacağım diş fırçasının hayalini kuruyordum anneciğim. Ertesi gün hava güneşliydi. Mami annesiyle diş fırçası almaya çıktılar. Hayaline göre bir diş fırçası bulup eve döndüler. Mami çok heyecanlıydı. Tatlı bir heyecanla aynanın karşısına geçti. Küçük fırçasıyla minik dişlerini fırçalamaya başladı. Mami mutlulukla diş fırçalamaya devam etti. Mami'nin diş fırçalama istekliği birden bitivermiş. Acaba Mami'nin diş fırçalama istekliliğini bitiren neydi? Bir gece Mami usulca uykuya dalmış. Rüya görmüş. Kendi kedi olmuş ve dişleri arasında yolculuk yapıyormuş. Dişleri arasında birçok mikropla karşılaşıyor. Bir dişten diğerine gidebilmesi için mikropları yok etmesi lazım. Bunun için büyük bir çaba göstermiş. Mikropları yok edip bütün dişleri gezebilmiş. Bundan çok yorulan Mami uyanmış. Bakmış ki onu korkutan sadece bir rüyaymış. Terler içinde uyanan Mami, soluğu diş fırçasının yanında alır. Konuşmaya başlar. Şu an senin kıymetini daha iyi anladım. Sen olmayınca bu mikroplarla savaşmak zorunda kalıyorum. Ama sen olduğun sürece bunlarla savaşmama gerek kalmayacak. Diş fırçası Mami'nin hayatında en önemli eşyası olarak kalmış.